Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History'nin e, yeni bölümüyle karşınızdayım gençler. En son Ruslarla karşı güzel bir savaşa girmiştik. E, Ukrayna'yı Ruslar almış. E, Ukrayna'nın bu kadar toprakları kalmıştı. Ve Ruslar şu an Avrupa emelleri için devam ederken karşılarında biz vardık. Azerbaycan toprak kaybetmedi. Üstüne Azerbaycan'la toprak kazandırmayı başardık. E, güzel bir bölümdü ama bayağı bizi bir uğraştırdılar. Yani görüyorsunuz ekonomisi berbat oldu. Azerbaycan'ın da benim de açıkçası güzel olmadığını söyleyebilirim. Osmanlı İmparatorluğu'nu formlamak için karşımızda şu an bizim bir Romanya, Sırbistan, Hırvatlar var ve başka kim var? Evet, Ruslarla galiba bir yok. Rus evet var. Var. Ruslarla bir karşı tekrardan karşı karşıya geleceğiz. Bugün Balkan seferlerini bitirip artık hani Avrupa'da ilerlememizi birazcık da aşağı taşımak istiyorum. Hani Hırvat, Sırp ve Roman seferini tamamlayıp bir sonraki videoda artık Suriye, Irak, e, Kıbrıs, e, Ürdün, İsrail tarzında ilerlemek istiyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. E, şimdi enflasyon çıkmış, hızlı bir şekilde neye yatırım yapsak? Araştırma yok, gerek yok diye düşünüyorum şu an. Mallar yatırım yapacağım. E, birazcık ülkenin nüfusu ihtiyacı var. Bakalım sağda solda bir ordumuz var mı? Yok. Bize savaş ilan edebilecek bir devlet var mı mesela? Macaristan gibisinden bak var. Bizim bu devleti almamamız gerekiyor. Ee, Ruslarla biraz ilişkileri geliştireceğim. Onun dışında bize pek de sıkıntı yaratacak bir devlet yok açıkçası. Suriye, Muriye, Irak, tamam. İran falan, buradan bir saldırı yemeyiz zaten. İran'ın zaten başka bir mevzuyla savaşı var. Ee, Suudi Arabistan'la. Elimizde elli iki binlik güzel bir ordu var. Ee, en son Rus seferinden kalma bir ordumuz elimizde mevcut. Hızlı bir şekilde o zaman e, biz Hırvatları almışız. Biz neyi alacağız ki? Pardon, Hırvatları almışız biz. Çok özür dilerim. Sırbistan ve e, Romanya'yı alacağım. Burada Macaristan'la dost olmak istiyorum. Malum e, bizim atalarımızdan geliyor diye bir söylenti var. O yüzden hani bir dost olmak fena olmaz Macaristan'la. O zaman Sırp seferine e, hazırlanalım. elli binlik neredeyse bir ordumuz olduğunu düşünüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamamdır. Her tarafa beş biner ordu yerleştireceğiz. Ee, şöyle hızlı bir şekilde ordularımızı yerleştirelim. Şöyle. Telefondan da pardon şuraya. Telefondan da zor oluyor hocam. Ee, şöyle beş bin, beş bin, beş bin. Ee, şuraya da bir beş binlik hemen atıyoruz. Bir dakika şöyle. İnşallah buraya koymamış. Yok, koymadım evet. Ben hatta bir yeri daha atladım bu arada. Ya da matematiğim iyi değil.
Ee, tamam. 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 Her yere koyduk galiba. Evet koymuşuz. Tamam, beş binlik orduda kalsın. Ee, yerimizde şu an teknoloji açız sanki. Şöyle bir nüfusu üç milyona kadar çıkartmışız. Şey yapmayalım. Sırplara şöyle bir önce ultimatum göndereceğim. Güzel kardeşim diyeyim. Niye ultimatum gönderemiyorum? Ha, önce bunu seçmemiz lazım. Çok özür dilerim. Ee, şöyle yapacağız. Ee, niye sıfır birim var ya asker o? Ordu diyor sıfır. Bir dakika. Risk atmak istemiyorum. Önce oyunu kaydedeceğim. Tamamdır. Hani olur da sıkıntı çıkarsa diye düşünüyorum. Tamam oğlum, ordu var işte. Bunlar da bunlar yok mu? Allah Allah, ordu yok diyor ya. Neyse, sıkıntı değil gençler. Şöyle ee, hem batıdan hem de doğudan saldırıyoruz. Aslında güneyden de saldırıyoruz. Ee, Sırbistan'a. Sırp savunma. Evet. Evet, güzel. İlk saldırılarımız çok güzel bir şekilde başarılı oldu. Şimdi ilerlemeye devam ediyoruz hocam. Şöyle Sırbistan'ın başkentine Belgrad'a da girdiğimizde hoppa, Sırplar ordu çıkarttı hocam. Tamam, yeni ordu basmayacağım. Ee, şey yapmak istemiyorum basarak. Hocam alırız onu bu arada. Evet. Sırbistan'ı aldık. Oğlum ordumuz var işte, Allah Allah. Cık. Neyse. Güzel bir şekilde hocam Sırbistan'ı almış bulunmaktayız. Mutlu muyuz? Evet. Şu an e, ülkemizde Anadolu'dan e, gelen Balkanlardan yüz yıl öncesine söylüyorum. Balkanlarda biliyorsunuz Osmanlı vardı. Şu an bas bas bağırıyor hocam Balkanlar. Anadolu bas bas bağırıyor. Osmanlı Osmanlı diye bağırıyorlar. Hadi bakalım Osmanlı'yı kuralım ki insanların istediklerini yapalım beyler. Şimdi on bin çok fazla bu arada buraya. Ee, şöyle bir beş bin her, herkese ideal ya. Adettendir öyle beş bin. Ee, şöyle e, donanma da çıkartacağım şimdi. Donanma da çıkartalım hocam. Ee, donanmasız olmaz bu iş. Şöyle bir güzel bir donanmamızı da çıkartalım. dört bin dokuz yüz tamam, göndermeyelim dört bin dokuz yüz. Ee, şöyle beş bin de buraya çıkartalım. Şöyle bir donanma çıkartalım ama nereden basabilirim? Buradan çıkarma benim ordum. Ah, dünyayı çıkartırım ben buradan. Tamam, şuraya bir liman inşa edelim. Ba- e, İstanbul'umuza bir liman inşa edelim. Şöyle donanmayla da girmek istiyorum. Şöyle hocam atalım kendimizi denize.
Evet, müthiş. Hocam şöyle donanmamızın yarısını da buraya ekleyeceğim. Ee, iki taraftan birden saldırı planlıyorum. Oraya da saldırdıktan sonra artık şey yapabiliriz. Ee, asimilasyon işlemlerini başlatabiliriz. Ve galiba artık Balkanlarda toprak kalmadı diyecektim ama bir Moldova'lık bir işimiz var mı? Moldova'yı çıkartmam aradan o zaman ya. Şimdi şöyle bakınca. Evet, ne yazık ki Rusya'yla Rusya'dan alacağız. O zaman finali Rus serisi yaparız. Şu, e, seferi yaparız. Evet, Rusya'dan güçlüyüz aslında ya. Nereden baksan. Ama yok, Rusya'dan güçlüyüz ama çok yoracak Rusya. üç toprağı vermez bize. Tamam, Romanya'ya artık bir savaşımızı ilan edelim hızlı bir şekilde. Türk donanmaları şu an an itibariyle Ro- evet, yanlış yere çıktık. Yanlış yere çıktık, aman diyeyim hocam. Güzel, tamam. Şöyle tamamdır. Evet, şu an Rus Rus donanmaları ne? Türk donanmaları e, çıkmış bulunmakta şu an. Bakalım. O Türk donanmaları çok güzel, başarılı. Romanya'nın şu an canını aldık gibi. Güzel. Artık bu saatten sonra Allah ne verdiyse ilerliyorsun birader. Taktik basit. Evet, evet. Şu an canını pek de almış gibi durmuyorum. Adam zıppırt ordu basıyor. Ama o sorun değil, sorun değil, sorun değil. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hadi. Güzel. Aldık, aldık, aldık. Ee, tamam. O ikisi alır bence. Evet. Yapıştım hocam. Bitti bu iş. doksan altı Ukrayna ile aramız. Hocam Ukrayna bu arada ölmüş yok olmuş. Ee, Roma, Moldova, Moldova, Moldova. Moldova'yı işgal etmem şimdi. Ee, konsept, konsepte uyalım. Konuşamadım. Konsepte uyalım gençler. Evet, şu ordularımızı artık e, almış bulunmaktayız. Hatta e, Budapeşt bu ne? Buçreşt midir nedir o? Romanya'nın başkentini cidden bilmediğimi fark ettim ya. Age of History sayesinde haritayı ezberledim artık. E, ama başkentleri bazılarının adlarını hala bilmiyoruz. on dört bin ordumuz kaldı. otuz bine yakın orduyla girdik. Evet, bayağı bize bir sıkıntı yarattı. Şöyle ordumuzu çekelim. Asimilasyon işlemlerini başlatalım. Ee, şöyle. Bütün topraklarımızda hocam. Aman diyeyim, isyanlar misyanlar olmasın. yüz yıl önce olduğu gibi isyan misyan istemiyoruz hocam. Bir daha dağılmasın devletimiz. Bütün Balkan devleti, bütün Balkan'daki ırkları bir bayrak altına toplayacağız. O da Osmanlı olacak. Şimdi başka var mı asimilasyon bu arada? Yani şunlar pek de önemli değil ama. Hadi bas gitsin yani. Seni mi kıracağız? Şöyle e, diplomasi puanımız bitene kadar basayım basabildiğimi, tamamdır.
Tamam, güzel. Şu an şey çıktı, bir araştırmaya verelim bu arada. Bir araştırma verelim. Araştırmaya paramız gitsin. Amerika diplomatik ilişkileri askıya almış bende. Ayıpsın Amerika. Ayıpsın. Burada Amerika iyiymiş güç olarak ya. Tabii bizim kadar iyi değil. Şimdi Azerbaycan'ı biraz güçlendirmemiz gerekiyor. Ee, Rus bloğunda özellikle mesela Ruslarla görüyorsunuz zaten aramız hiç iyi değil. Rus bloğunda bir güçlendirmesi gerekiyor bizi. Ee, yani Azerbaycan'da mesela savaş çıktığında ben sadece şu iki eyaleti alacağım. Birazcık da belki şuradan ilerleyip şuralara kadar gelirim. Hani, e, Kırım'ı da alırım. Kırım zaten alınması gerekiyor diye hatırlıyorum. Evet, Kırım'ı da alırım. Şurası ne alaka bilmiyorum ama buraya da çıkartma atarız. Kırım'ı falan alırız. E, geriye kalan topraklarla da Azerbaycan'a destek veririz ki bütün Rusya'yı alsın. Onlar Ruslarla ilgilenirken biz de diğer savaşlara odaklanırız. Böyle de güzel ilerleriz. Şimdi Kıbrıs seferine başlayalım bence. Ruslarla şimdi ilgilenmeyelim pek. Çünkü şu an Rusya hükümeti beni pek sevmiyor. E, aramızda iyi değil zaten, on yedi turda bize boyunca hakaret etmişler. Şimdi o zaman bir Türk donanmasını hocam denize çıkartıyorum. Evet. E, bir Türk donanmasını denize çıkartıyorum. E, kaç binlik? on binlik idealdir diye düşünüyorum. Evet. on binlik bir Türk donanması şu an denizimize, evet, Akdeniz'imize geldi. Kıbrıs'a, kardeşlerimize, e, yavru vatanımıza savaşı ilan ettik. E, şöyle bir çıkarmalarımızı atalım hocam. Güzel. Yani Kıbrıs'ı da artık kendi devletimizin bayrağının altında toplamayı başardık hocam. E, güzel. on binlik orduyla girdik. dört binini aldı neredeyse. İspanya ne, ne istiyorsun birader? Ukrayna'ya girmek istiyorsun. Ee, İspanyollarla aram iyi bu arada. İspanyolları bir geçirelim. Ee, bir gelsin. Şimdi diyeceksin reddet. Keşke reddetseydin hani. Ee, oradan hani para verecekti sana. Para ihtiyacımız yok hocam. Şöyle Kıbrıs'ın da asimilasyonlarını halledelim. Artık Suriye seferine gelelim hocam. Yançar'ın seferine gelelim. Bu arada Arabistan, Irak. Şimdi Azerbaycan'ı büyütmem gerekiyor benim. Ee, Türkmenistan savaşı ilan edelim. Oradan Özbekistan, Kazakistan, e, Af- Afganistan'a da girer Azerbaycan. Aslında var ya, bir şey değil mi? Çok yoruldu bunlar değil mi savaşta? Biz şu an İran'a girsem. Ben şu an bak buraya sınırıma asker göndersem. Paramız da var ya sonuçta. Şimdi öyle boş değiliz yani. Şöyle beş bin beş bin buraya yollasam. Buradan da bir beş binlik neredeyse ordu bassam.
Dur hocam, taktiğe bak. Bunu hiçbir yerde göremezsin bak şimdi. Tamam. Ee, şöyle bir dakika. Şuradan araştırmaya verdiğimiz parayı bir keselim. Aktif kırk bin geliyor. Mis, mis. Lübnan. Lübnan ne yaptın Lübnan ya? Sen bana lazımsın zaten de. Hadi tamam, hadi seni mi kıracağız? Ama barışalım otuz tur sonra. Suriye seferinden sonra hemen sana geçebilelim. Tamamdır, eyvallah. Sen ne yapıyorsun? Macaristan. Macaristan'a geçmek için beni önce geçmen lazım birader. Tamam mı canım benim? Kendine dikkat et. Güzel. Şimdi e, savaşa hazırlanalım. Oğlum bana milyarlar versen izin vermem. E, savaşa hazırlan diyelim. on turum var, hadi Azerbaycan. Ben sana bir yandan da para yardımı yapacağım. E, bak bu paraları ekonomin hem düzelir. Bakalım ekonomik yatırım yapacaksın galiba. Ya ordu basıyorsun sanki. Aman diyeyim gerileme. Lütfen. Ee, kaç tur var? Hocam bu kadar az ordu olmaz bu arada. Bu kim? İrlanda. İrlanda ne işin var? Bas geri. Aman İrlanda. Tunus. Tunus lazım bize diye hatırlıyorum. Tu Ana. Tu Oğlum biz Tunus'a kadar... Neyse tamam. Tunus'la da barışalım. Sanki yanlış gibi bu arada ama hayırlısı ya. Neyse sıkıntı değil. İran Savaşı olacak mı bu arada? Tamam. Hadi. on tura yakın oldu diye hatırlıyorum. Oğlum savaşa hazırlan. Azerbaycan da onayla. Oy bizim Azerbaycan'la aramız kötü. Aa niye bizim aramız kötü? Ana bizim niye Azerbaycan'la aramız kötü? Bir dakika bir dakika. Olmadı birader. Sana şöyle bir armağan yollasam. Ana kardeşimizle aramız kötü ya, niye? Ayıp ayıp. Ee, şöyle araştırma değil de biraz nüfus yatırımı yapalım. Mallar yatırımı yapalım hocam. Ben anlamadım bizim niye aramız kötü? Olmaz böyle kardeşim. Ana bir dakika dur, halledeceğiz orayı ya. Şimdi bir Azerbaycan'la bir arayı düzeltelim hocam. Kısa bir plan yapayım ben o sırada. Azerbaycan'la arayı düzeltelim ve Suriye seferine geçelim hemen. Bir ordu toparlayalım şöyle. Hatta toparlamaya başlayayım.
Ardından Azerbaycan'la da ilişkileri düzenleyip e, savaşlara tekrardan kaldığımız yerden devam ederiz. Bu arada Tuzla'dan, Bosna Hersek'in başkentinden, ee, şeyden, Bulgaristan'ın başkenti. Hep farkında, oh, hepsinin başkentinde sadece var galiba. Yok, burada varmış. Bu da galiba başkentti. E, tamam bastık şöyle. Daha aşağı indirmeden. Zagreb'den güzel bir ordu çıktı. Mallar yatırımıyla da ülkeyi tekrardan kalkındıracağız. E, Bursa'mızdan da çıktı. Son olarak Romanya'nın başkentini de halledelim. Tamam. Birazcık daha ordu basacağız. Ee, basabildiğimiz kadar. Evet. Şu an bütün paramız bitti. Ben bir dakika mallar yatırımını bir kesmem gerekiyor. Param kalmayacak bu sefer. Ani bir savaş ilanında aman diyeyim. Allah'ımıza kavuşuruz. Burada niye dört yüz yirmi üç çıkmış? Neyse sorun değil. Paramız yok diyor. O yüzden şöyle bir ordularımızı Ankara'mızda toplayalım hocam. Ardından da Suriye seferi. Suriye için çok fazla bir ordu bu. Farkındayım. Ama yani bu ordu sadece Orta Doğu için düşünün yani. Suriye için tabii ki fazladır yani bu ordu. Şöyle hocam gönderelim ordularımızı. Ee, Suriye zaten yok, Yemen bu. Ya Mısır'mış. Allah'ım nasıl karıştırdım bayrakları. Ha tamam, almışız ordumuzu. Nereye aldık ki? Hocam şöyle bütün ordularımızı şöyle başkentimize. Aman diyeyim, arkada yolcu kalmasın. yüz yirmi iki bin mi? Emin miyiz hocam? Vallahi emin gibiyiz. E, ilişkileri geliştirelim birazcık Azerbaycan'la. Böyle olmaz. E, bir İran savaşı bize mecburi hocam. Ruslar geçiş izni istiyor. Suriye ile savaşta Suriye'yi alırlarsa Ruslarla çok kötü bir savaşa girerim. E, hem Balkan cephesinden hem de Orta Doğu'dan girilmiş oluruz. E, bu da bize sıkıntı yaratır. Hemen Suriye cephesine şöyle ordularımızı yerleştirelim. Hocam yirmi binlik ordular yeterli diye umut ediyorum. E, ortalama zaten beş taneye yakın cephe var. Hatta Irak Savaşı'nı, hatta aynen Irak'ta savaşı ilan edelim diyeceğim de ordumuz yetersiz gibi. Bir kırk bin daha ordu çıkartsak aynen aynen. Milyarlar versen kabul etmem. Vallahi bir tane Rus gemisini görsem batırırım ha. Bak çok ciddiyim. İşine git Rusya. Farklı dünyaların insanız.
Şimdi bir dakika, sakinliğimizi bir dünyadaki artık böyle bir prestijimizi koruyoruz. Yani zaten dünyada belli ülke var bak. Şu an Hollanda güçlü devletlerden biri. Hani adı geçen devletlerden biri. Fransa hocam. İtalya, Amerika, İngiltere olur. İsveç olur. Hani savaş bazında bakarsak. Macaristan. Macarlar böyle yükselmeye çalışıyor. Ondan sonra Rusya. Burada mesela bir gözüme çarpan Çin var. Ee, kim var? Başka böyle gözüme çarpan Mısır büyümeye çalışıyor. Cezayir bayağı bir büyümüş. Ee, İtalya sakinliğini koruyor ama korumuyor. Yani gözümüze çarpanlar hocam bunlar. Tamam mı? O zaman şöyle yapalım. Yani madem birkaç sefer yaptık hocam. Bir sonraki videoda Suriye seferiyle başlayalım. Hem Suriye'yi fethedelim, Irak'ı alalım. Üstüne bir de Arabistan, Ürdün, İsrail, Lübnan ve Ku- Kuveyt dahil mi? Bir dakika. Gaza geldim. Tüm dünyayı savaşı ilan ediyorum. Kuveyt de dahil hocam. Yani işin kısası kimi yar e, bir sonraki videoda Suriye, Irak, Lübnan, İsrail, Ürdün, Filistinler'de Filistin'i arada kaynatmışlar. Kuveyt, Arabistan daha da iniyor muyuz? Yok, daha inmiyoruz aman. Ee, Arabistan'ı da alıp hocam Mısır'a gözümüzü dikiyoruz. Tamamdır. Bir sonraki videoda da ne yapacağımızı artık bir kesinleştirmiş olduk. Güzel. Güzel, şöyle nüfus artışını da verelim. Ardından ordularımız hazır. Şöyle bir son olarak ordu bassak mı? Aynen, bir ordu bazı basalım hocam. Aman diyeyim. Böyle dikkatli dikkatli. yirmi bin çıkar mı buradan? Şöyle bir kere daha basayım hadi. Şöyle içimde kalır. Ha, tamamdır. Neyse gençler, ben bunları başkentimize yollayayım. Videomuzun sonuna gelelim. Şöyle göndereyim hatta başkente de. Sonra şey olmasın. Evet. Güzel. Evet gençler, videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Osmanlı'yı formlamada e, yavaş yavaş ilerliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.